Bugün Brawl Stars'tayım. Dur sesini kısayım. Fazla var. Niye Brawl Stars oynuyorum diyeceksiniz. Arkadaşlar Brock çıktı. Bu arada yedek hesabımdayım, size söyleyeyim. <clears throat> Bütün hesaplarımda bunu açmaya çalışacağım. Yedek hesabımdayım. Arkadaşlar siz kamera kaydında yokken ben şu hesabımda var ya, bu hesabımda ne çıkardım göstereyim. Mecha Edgar çıkardım. yirmi yazdı. Vallahi arkadaşlar. Mecha Edgar çıkardım. Hatta <laughs> profili Mecha Edgar'la doldurdum. Ee, şimdi bu hesaba geçtim. Bu hesapta ne çıktı diye soracaksınız. Bu hesapta da çıktı. Mecha kostüm. İki hesap açtım. İki hesap. Bir tane daha açtım. O da ana hesabım, görmüş olduğunuz gibi. Ecen, e, arkadaşlık atabilirsiniz. Bu hesabımdan açtım. O hesabımda bir şey çıkmadı ama bunda ise ne çıktı diyeceksiniz. Görsel nereye geliyorum? Mecha Finx çıktı bunda da. Yani. Yeniden giriyorum, bu sefer de bize şey verecek. Bu bayağı uzun bir video olacak. Ne bileyim, yarım saat falan vardır. Brawl Stars'ta neden anlamıyorum. Neden yani e, yan hesaplar daha ama daha şey oluyor, daha iyi oluyor. Onu anlamıyorum. İnternet e, azıcık çekerse bir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü e, odadayım, o yüzden azıcık çekebilir. Piper şöyle basıyorum. Ben gidiyorum, gol atıyorum. Evet arkadaşlar, buradan Frank'in Duck Disco şeyini atıyorum. Hoppam. Şeli kankam, teşekkür ederim. Nereye atlıyorsun El Primo? Topu alsana o. Şöyle yıkayayım da ben. Şunu öldürek. Siz topu niye almıyorsunuz oğlum? Ha, sen kaşınıyor ne? Sana bir şey değil mi? Kaşınıyor. Ha, vurmadı da Allah'tan vurmadı. Buraya da basıyorum. Şuraya da atıyorum. Disco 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 disco. O nasıl gol lan? Bakalım şeytan hediyesinden ne çıkacak? Bunlar bok gibi zaten. Hiçbir şey çıkmıyor. Bakalım ne çıkacak. Hoppa. Şu kafasındaki taca doğru basıyorum. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Sağ kanata basıyorum şeytan hediyesinde. Yine hiçbir şey çıkmadı. En önemlisi mega kutu ve mega kutu arkadaşlar burada. Herkes bu arada garanti arkadaşlar. Bugün oyuna girmediyseniz girin. Zaten bu, bu videoyu da bugün açacağım. Destansı kostüm alabiliyor muyum ya, bakalım bir. Mücevherimiz var da alamıyorumdur mutlaka. Evet, bakın alamıyorum. Ee, on altı, on yedi daha mücevhere ihtiyacım var. Mega kutu inşallah bundan da yirmi veya on yazar. Bu hesapta da arkadaşlar açtım mega kutuda günlük ödüldeki. Siz de bu arada ben bu videoyu bugün atıyorum ve bugün paylaşıyorum. Aynı gün atıyorum ve paylaşıyorum. <clears throat> Hemen bugün girin arkadaşlar oyuna bence. Herkese garanti. Ee, bir tane mega kutu, iki tane mega kutu, bir tane şeytan ve bir tane de melek star hediyesi arkadaşlar.
Ondan sonra başka bir tane sushi var. Bir tane de hiper şarj var. Girin yani. Bir vuramadım lan. Kankam yık şuraları sen. Sen yık şuraları. Hoppam. Atarım şöyle kankamıza pas verdik artık. Disco disco. Arkadaşlar nereye tıklayacaksınız göstereyim bak. Dur şimdi çıkartayım da. Heh. Dur burayı şöyle kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar bunun kafasına tıklayacaksın. Kafasındaki şu şeye tıklayacaksınız. Dur nasıl gösterebilirim? Bakın şu kafasındaki şuradaki üçgen var ya. Buna tıklayacaksın. Ben buna tıklayarak yaptım. Bakın bir daha tıklayacağım. Hep bu sefer dokuz yazdım. Hmm, yani bilmiyorum. Ben iki kere tıkladım oraya. E, şey çıktı arkadaşlar. E, e, şey çıktı. Yani <laughs> iki tane mega kostümü çıktı dediğiniz gibi arkadaşlar. Yükseldi. Bunu ne yapacağız? Takacak mıyız? Takalım yine de. Yedek hesabım. Nereye açtım lan ben? Fotoğraf çektim. <laughs> Yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. Daha basıyoruz. Süper Ender iki elle hoppa. Hayır. Hiper şarj. Bunu normalde açmadım arkadaşlar. Yani böyle bir teklifi neden e, kaçırayım ben? Hok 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 hok. Karşıda Frank var ama ben çok kaslıyım. Ne alaka ya? Frank ne yapıyorsun kankam? <laughs> Şuraya bam, açalım açalım oraları, daha rahat gole gidelim. Bam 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 bam. Şöyle topu atarak gidelim oradan. Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo sen şut atmadan ben atıyorum. Kendi kalesini kırdım. <laughs> Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Lan ben nasıl ölüyorum? Neyse gol attık sonuçta. Bibi gole gidiyor. Bibi gol. Bibi'nin golü. Bibi. Bakalım. Hiper şarj. Frank'in hiper şarjı, Edgar'ın hiper şarjı inşallah. Ve Şirin. Ya Allah aşkına. Oğlum zaten bedava Şirin vardı burada ya. Bu ne oğlum, sen ne ara geldin buraya? Neyse o zaman yedek hesabıma girerim diyecektim. Girerim diyecektim. Bir tane destansı kostüm yakışır bize arkadaşlar. Bir tane destansı kostüm yakışır. Bro şu kostümü alabilirim. Dur. Chester'ımın var. Hemen. Tamam ben anladım arkadaşlar. Bu kostümü alacağım. Hayırlı uğurlu olsun. Brock'umun da kostümü yoktu zaten. Güzel oldu. <clears throat> İsterseniz gelin bakalım Brock'umuza. Bakalım Brock'umuzun. Evet kostümü yok.
Bam bam bam. Evet, burada bir şey yok. Brock'un azıcık arkadaşlar. Yani beş hemen şöyle arkadaşlar aksesuarları açmadan altı seviyeye rahatça getirdim. Bir de bu kostümle oynuyorum. Yani Brawl Pass kostümü hatırlıyorum. O zamanlar oynuyordum. Hala siz kaç yıl, kaç aydır, kaç yıldır veya kaç gündür oynuyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben bu oyunu var ya. Yani iki bin yirmi mi? iki bin yirmi birden beri oynuyorum yani. Bakalım şu ne vuruyor lan? Lan bayağı atışlara bak. Dur şöyle bakalım. Dur. Şöyle. Yeşil bir şey atıyor. Düştüğü yerde de küp oluşturuyor. Hacker harbiden. Hacker adam, adamlar oyuna hacker getirmiş. Şuraları açalım. Bak bak ultisi buraya böyleymiş. Yani güzel bir kostüm, güzel bir kostüm. Bunun yerine gideyim Medusa'yı mı alsam? Alsaydım ya, bilmiyorum. Siz topu alın hocam. Ben şöyle bom bom bom. Evet, oradan böyle bastık. Oraya mı gidecek? Oraya gitmiyor. Hoppan tutturduk. Tamam. Ablacım gelme. Ablacım git. Ablacım git. Şöyle bizim kaleyi açma. Çok üzüldüm şu an. Bombalayacağım sizi. Abicim sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Brock'la bayağı iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Yorumlara direkt yazmayın. Ben bayağı iyi oynayamıyorum yani. Brock prosu <laughs> değilim. Brock dünya birincisi olamam zaten. Ben ne yapsam? Şöyle şunları kafasına bombaları çaksam mı oğlum? Evet, çaktım da hiçbir şey olmadı. Bir şey söyleyeyim, bayağı bir şey yok ettik ya. Şöyle atalım. <laughs> Ya oğlum top alsanıza ya. Yüzünüzde top var ya. Şimdi kankam beni bir salar mısın artık? Hoppa. Ot attım yine de vurdum. E, başardım yani. Vurmayı başardım yine de. En azından oraları yıktık, daha rahat gol atacağız. Ben niye oraları yıkıyorum arkadaşlar? Adamların üzerine kullanmıyorum. Daha rahat gol atarım diye. Şimdi çok iyisin. Çok iyisin. Sana. Ben anlamadım oğlum. Ben niye oynayamadığım karakteri öyle bir tane kostüm aldım. Şuraları pompalayak arkadaşlar. Oo, adamın üzerine attık. Gol at kankam. Gol at. Lan nasıl kaçırdım bizi atak oğlum ya. <clears throat> İmparator Kral. İmparator hayranıyım bu arada. Yani, yani izliyor muyum? Şöyle bomba atak en sonunda. <laughs> Evet arkadaşlar. Gol. Suriyeli baba gol attı. Bir saniye kala. Yiyor. Bakalım. Ee, böyle bir tane kostümmüş. Yani güzel mi? Yani.
Bayağı uzun olacak arkadaşlar. otuz dakika falan olur. Şimdi şu hesaba geçelim. <clears throat> Burada durdur. Evet. Diğer hesabıma geldim. <clears throat> Başlıyorum. Direkt tam olarak değildi. Biz burada bir <laughs> neden Edgar olduk? Edgar mı olsak? Edgar oluyor. <clears throat> Edgar'ı nasıl oluyoruz? Karşıda Personal Search var. Adımın adı da Search. Başlıyorum. Güzelmiş ha. Bu Personal Search falan süper oynuyor. Hemen böyle golümüzü atalım. Edgar'la <laughs> yani hemen böyle golümü atalım. Oğlum dur iki dakika. Oh. Evet, buradan da bitiriyoruz arkadaşlar. <clears throat> Kaç yazacak bakalım. Yine aynı yere tıklıyorum. dokuz yazıyor. Hmm. Bu hesabında şans yokmuş. Ama belki çıkar dokuz yazdığında bile. Görevler daha yeni açılıyor. Bu nasıl hesap ya? Evet, bir sürü görev var arkadaşlar. Ama biz o kadar fazla yok mu ya? Lütfen boyu açıyordu. Oraya ben niye bakıyorum oğlum? Yanında direkt gözüküyor ya. Neyse sushi. Sushi'lerden hiç umudum yok. Bok gibi. Bence sushi. Sushi'lerden e, karakter bile zorla çıkıyor. Pem çıkarmıştım bir kere. Bu hesapta mı? Yok, başka hesapta. <laughs> Şurada atlıyorsun arkadaşlar. Edgar böyle oynanır abi. Savaş topunda. Edgar böyle oynanır. Buradan böyle vuruyorsun, golünü açıyorsun. G O K Y L O YouTuber. <laughs> Ada bak. <laughs> Ama sen kendini bir şey mi zannediyorsun lan? Dur hemen aksesuarım gelsin ne? Dur atamadım. Şuradan şöyle. Evet video tam ultim gelmiş. Oyun bitiyor. Sushi bakalım ne gelecek. O direkt dakikada direkt bak. Abi ilk defa güzel bir şey çıktı. Tanike Sprout gelmesin, hep onu çıkar. Ha, sonunda ya, sonunda abicim ya. Sonunda ya. Sonunda farklı karakter geldi.
Hep Kaniki Sprout gelip gelip duruyor. Böylece arkadaşlar boş boş duran kostümlerin e, artık dokuz altı kaç dört oldu. Evet, bu ne alaka? Hmm, Frank bayağı zor. Ama Edgar üstüne atlarsam bitti mi? Hızlanıyor ya. <clears throat> Bu maç bittiğinde de geliyorum arkadaşlar. O yüzden dolduruyorum. Dur dur dur. Gol. Böylece arkadaşlar bir daha kazanıyoruz. Ve mega kutu en iyisi. Bunu neresi tıklayacaksınız arkadaşlar? Göstereyim mi? Hmm, nereye tıklasak arkadaşlar bunu şu tutacağına tıklayacaksınız. Tutacağına. Nasıl ne çıkacak? dokuz yazdı arkadaşlar, siz tıklamayın, boş verin, yanlış. Tıklayın arkadaşlar. Altın barley'i ne yapayım ben? <laughs> Allah aşkına oğlum. Dur, ben niye bunu seçiyorum oğlum? Ben niye bunu seçiyorum oğlum ya? Şu kostüm varken bu neymiş ya? Neyse. Bakalım iki, evet. Bakalım hangi bok çıkacak Supercell'cim. Süper. Efsanevi. Bakın. Arkadaşlar efsanevi yazdı. Arkadaşlar tıklıyorum. Tıklıyorum arkadaşlar, efsanevi yazdı. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun Supercell? Hep Ender, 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 Ender. Deli midir nedir? Deli mi ne? Ee, ben yine de basacağım, malım yanından arkadaşlar. Siz zaten doğru oğlum. Ee, bu gelmiyordu kutularda falan, çıkmıyordu. Ne iyi. Daha iyi. Daha neyse. Devam ediyorum. <clears throat> Arkadaşlar çay içiyorum. Hemen başlıyor. <laughs> Çay A S M R. Oh ne güzelmiş lan bu. Ay. Dedim. Neyse. Çay ne güzel oğlum. Efsane oynuyorsun dostum. Efsane oynuyorsun dostum. Dynamike ne yapıyorsun? Dynamike ne yapıyorsun? Dynamike. You can't make me. Hoppa taktik pam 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 pam. Göz kırpıyoruz. Donk. Şeytan star hediyesi, melek star. Bunlardan da bir bok çıktı. Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Evet geliyor. Ne geliyor? Bok mu geliyor? Kara, kara, kara melek Edgar. Evet. Tamam sen sabır ver ya. <laughs> Ya da Lily yok hesapta. Evet böylece e, beş arttı. Hadi e, şeytan Mortis. Şimdi.
Bu da bitsin geliyor. Şurada babanız <laughs> diye birisi var. Bu maçı da bitirdik. Hoppa. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer farklı bir şey yapacağım arkadaşlar. Ne yapacağım? Yanındaki şu şeye tıklayacağım. Bismillah. dokuz yaz. Hiçbir şey çıkmadı. O yüzden bok gibi bu kutular arkadaşlar. Yani arkadaşlar bence hiper şarja gerek yok. Fazla uzatmak istemiyorum. Vox Yara'da geçiyoruz. <clears throat> Bakalım bu hesapta ne var. Şöyle yedi yıl önce simgeyi aa arkadaşlar onlar yine beleş çünkü yani. Başka kalmış mı? Günlük hediye kalmış olabilir. Tamam. Girelim o zaman Mega kutu arkadaşlar, ben kazanıp geliyorum hemen, yanlış yere tıkladım. Arkadaş yok oğlum hesapta. Arka... Lan! Evet şöyle golümüzü atıyoruz. Mm-mm. Bir daha başlıyoruz. Toksik emojisi basıyorum ben de orada ya. Bu sefer basmayayım mı? Yine hadi gol. Hmm, İnşallah bir Mecha Edgar falan çıkmaz yine yani. Çıktı. Çıksın da Mecha kostüm. Edgar çıkmasa çıkmıştı. Yine aynı yere basıyorum arkadaşlar. Bismillah diyorum ve bastım, dokuz yazdı, şaşırmadım. Zaten hiçbir şey çıkmıyor bunlarda. Devam edelim. Edgar'ı falan güçlendiremiyoruz. Buradan oğlum biz hasar mı alalım? Hasar alalım oğlum. Devam edelim. Bu maçta arkadaşlar göstereyim size bari. Ya da mega kutulu ma maçı, ma maçı göstereceğim. Ve bu maçı da arkadaşlar yürüyelim hemen şöyle. Bu maçı da böyle bitirmiş oluyoruz. Hmm. Hemen devam edelim. Sushi geliyor. Buna da da basıyorsun. Hiçbir şey çıkmıyor zaten bu sushilerden. O zaman bakalım kupa yolunda çok bakmaya gerek yoktu arkadaşlar. Şuradaki karakteri alak. Ne yazsak ben Dynamike'ı seviyorum arkadaşlar ya. Dynamike'le güzel oynuyorum genellikle. Dynamike alıyorum o yüzden. iki yüz tane H P. Dynamike'la mı oynasak ya? Yok boş. Bu maçı koyacağım arkadaşlar. Oğlum niye herkes ediyor oluyor? Doğru ya, ben de oluyorum. He boş ver. Ee, evet Nita ne düşünüyorsun? Nita. Nita. Çıldıracağım. Oğlum ben ba bana niye botlar denk geliyor? Adamlar daha bot. Adamlar daha bot yemin ederim. Biz şöyle, şöyle garanti alalım ve şöyle golümüzü atalım.
Hmm. Evet, bakalım bu sefer hangi şeyi yapacaklar, hangi kötü şeyi yapabiliyorsunuz takım. Bu da zaten kendini bir şey zannediyor. Direkt tak diye attık golümüzü. Devam et. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer arkadaşlar nereye tıklayacağım diye soracaksınız. Bu sefer arkadaşlar şuradaki kırmızı parlaklığa tıklayacağım. Tamam, tıkladım. dokuz. Oğlum ya hiçbir şey çıkmıyor. O zaman devam edelim. Bunu da bitirdik. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey çıktı. Bunlar arkadaşlar göstermeye gerek yok zaten. Bunlar çöp ya. İyi o zaman. Yani mega kutulu V S'ye geçelim. Bu da son maç bu hesapta. Başka ne var diye bakacaksak. Burada var. Daha buraya açmamış o kadar şey hesap. Arkadaşlar yine de hiper yani yine de hiper şarj çıkıyor normalde. Yine basak biz güçlensin diye o zaman devam. Devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. O sefer nereye tıklayacağım diye soracaksınız. Buraya tıklayacağım. Bakın bu sefer bir. Evet, dokuz yazdı. Şaşırmadım tabii. Klasik mega kutu. <clears throat> O zaman diğer hesaba geçelim arkadaşlar hemen. Şimdi başka hangi hesap var? Bunu yaptık. Crow Baba var. Son hesap. Son hesap arkadaşlar, hazır olun. Bakalım bu hesapta ne var? Hmm. Güzel şeyler çıktı mı yani? İki tane mega kostüm çıktı. İki üç tane de karakter çıktı. Bakalım. Bu sefer ne yapacağız? Buradan savaş topunu seçiyorum. Başladık. Şöyle Amber'ı. Amber olarak Patenci Amber. Dynamite'dan saklanmam lazım. Şöyle Dynamite'ı öldürelim. Daha hızlı koşmak için basıyorum arkadaşlar. Sağ ol Dynamite, kendi yerini yıktın. Adamın ismi I'm Gay mi? Ferhan Gay. O nasıl isim oğlum? Evet.
Dede öl dede. Dede bay bay dede. Dede bay bay dede. Dede bay bay dede. Hemen gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer nereye tıklayacağım göstereyim arkadaşlar size. Şu sağ göze. Sol göze ne sağ oğlum. Bismillah diyorum. on yazdı. Kostüm geldi. Bakalım bu sefer kiminki geldi. Finx geldi oğlum yine. <laughs> Yine Finx yok ama hesapta. Neyse. Böylece üç oldu. Ana hesabıma var hiç oğlum ya. Ana hesabımda neredeyse bütün karakterler full. yetmiş altı tane var. Neredeyse. Ne çıkacak? Evet. Süper efsanevi. Süper efsanevi. <laughs> Nasıl çıktı yine şaşırmadım. Evet. Kulübe bak. Bu nasıl köpek? Oğlum herkes sattı beni bu kulübe atmış ya. Allah aşkına ya. Ya ha ha. Neyse. Ben arkadaşlar bu kulüp şeyini aldım. Beni rastgele kulübe attı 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 bu kulüp. Kulüpte, kulüpte olmamak daha iyi bana göre. Ama doğru ya. Gerçek hesabımda kulüpteyim. He he he. Devam ediyorum. Oğlum karşıda iki tane C R yedi var lan. Bakın Lumi ve Frank'in adı C R yedi. Lumi'nin adı niye o kadar? E, canı niye o kadar az? Bak. Bunun adı C R yedi. Bak. Bak. C R yedi Lumi'nin adı. Bak. Şeyin adı da C R yedi. Neyse. Kara rüzgar gol attı. Evet. Bunları tak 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 basıyorsun. Zaten bunlardan bir şey çıkmıyor. Çıksa şaşarım. Şimdi mega kutuya geldik arkadaşlar. En önemli ana diyebiliriz. Devam edelim. Arkadaşlar bok gibi takım var ya, adam orada boş yerde. Neyse bir şey demeyeceğim. Çıldıracağım, yemin ederim çıldıracağım. <laughs> Yemin ederim. Bak arkadaşlar Dynamike ne yapıyor tamam mı arkadaşlar, söyleyeyim mi size? Şimdiden çıldıracağım. Şimdi ağlayacağım şimdi, bak sinirden ya, neyse. Bak boşta bekliyorum. Kale boş, Dynamike bana pas vermiyor, gidiyor. Kendisi gol atmaya çalışıyor. Sonra Edgar öldü. Neyse bir şey demiyorum. Devam edelim. Devam edelim. Sinirlenmeyeceğim. Abi şu oyunda şikayet etme olacak. Aşamalı gibi. <laughs> Yemin ederim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Boş boş duracağına ya. Ya var ya oğlum. Adamlar satıyor ya. Satıyor bile demeyeceğim artık ya.
Bakalım Spike malı ne yapacak hemen bakın. Evet süper süper oyun. Malı El Primo bizim sekiz bite pas verdi galiba. Sonunda yendik artık oğlum ya. Bir mega kutu açtık var ya. <clears throat> Neyse. Neyse bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer arkadaşlar ne yapıyorum? Göstereyim size arkadaşlar. Şu arkadaki kutulara basın. Bastım. Ne yazdı? Evet hiçbir şey çıkmadı. Şaşırmadım. Ama mega kutu bok gibi olmuş. He. Bok gibi yapmışlar bunlar. Aha, aha ilk defa süper ender çıktı. Bak süper şaşırttım. Bir kere zaten yani destansı bile çıkmıyor abi. Nasıl ya ben çıldıracağım. Emzi niye sprey beş yıl bize vuruyor durmuyor ya. elli kere bize vuruyor arkadaşlar. Bir şey olmuyor. Bir şey diyeyim. Atamadım ki oğlum. Aradan girebilir miyim seni? Oğlum Rico mal mısın oğlum ya? Yemin ederim çıldım. Az önce gördüm vallahi on üç kilo almışım. Takım hiçbir şey yapamamış. Bismillahirrahmanirrahim. Kafasındaki taca basıyorum. Evet hiçbir şey çıkmadı. Boynuzuna basıyorum. Evet hiçbir şey çıkmadı. Şaşırmadım yine. Bize arkadaşlar mega kutular önemli. Bakalım bize hangisi çıkarsa yüz oluyor. Mecha Edgar oluyor. Ne oğlum ya? Mecha Edgar oluyor. Oğlum dur çıkamıyorum. Mecha Edgar. Ha, Mecha Edgar sadece. Hmm, tamam. Devam. Ama oğlum ayrı. Heh, almıştım onu. Devam. Evet son golü de ben attım. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer nereye basacağım arkadaşlar? Şu alttaki çatlaklara basacağım. Neyse tıklıyorum. dokuz. Evet. Süper. O kılıç efsane, hemen takayım ya. Süper şey bir dalga mı geçiyorsun sen benimle nasıl ben? Hesapta daha kolt yok oğlum. Bakıyorum. Hmm, başka hesap var mı? Başka hesap yok. Ana hesabıma geçeyim. Ana hesabıma bir şey çıkmadı. Evet. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu video burada sonlanır. Hepinize iyi bakın. Bye.